Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel minik çiçekli bir model çıkartacağım. Onu göstereceğim. Şöyle gül kurusu tülbentim ve 3 renkten oluşacak. Alt kısmının yine altın başak 186. Görüyorsunuz rengini, gül kurusu. Diğeri altın başak. Şöyle göstereyim. 133. Su yeşili renginde. Diğeri de 648 altın başak krem rengi. Alt kısmını dediğim gibi gül kurusu yapacağım. Şöyle taban kısmı bu şekilde olacak. Ara kısmını da sayayım sizler için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle iki zincir çekerek devam edeceğim. 6, şöyle 7, şöyle 8, şöyle 9. Şimdi bu kısımda 2 kere tığıma doladım ya da 3 kere tığıma doladım. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğumun içine batıyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Şimdi bu kısımda 6 tane ya da 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine giriyorum. Şöyle hepsini birlikte çıkartıyorum. Pardon. Bakın. Şöyle yuvamın içine girip hepsini birlikte çıkartıyorum. Bu kısımda bir zincir çekip bir kere tığıma dolayıp yine aynı yuvamın içine giriyorum. Bakın küçük minik bir yuva oluştu orada. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kere tığıma doladım. Tekrar bir zincir çekmiştim. Oradaki minik yuvamızın içine batıyorum. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bir zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvaya tekrar küçük minik bir yuva yaptım. Bakın. Tekrar 7 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir kere tığıma doladım. Son yaptığım bir zincirli yuvamın içine batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tekrar son yuvamızın içine minik yuva yapıyorum. Bakın şöyle üst üste 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir çektim, yuvamın içine battım. Bir zincir çektim, tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Yani son yaptığımız yuvamın içine batıyoruz hep. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir kere tığıma doladım, yuvamın içine girdim.
Şöyle çıkarttım. Bir zincir çektim. Aynı yuvamın içine batıyorum. Şu şekilde 3 5 tane işlem yaptım. 1 2 3 4 kere tığıma doladım. Yuvamı 4 kere tığıma doladıktan sonra yuvamızın içine tekrar batıyorum. 1 2 3 4 5 6 kere de çıkarttım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Çektiğim kısımdaki şuradaki iki ilmeğimizin içine batıyorum şöyle. Tekrardan buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 9, şöyle bakın 9, bir tane daha sar, 10 tane sık iğne yaptım. Yuvamın içine sabitliyorum bakın bu kısımdaki. Şöyle yaptım. Şimdi 10 zincir çek, 20 zincir çekiyorum pardon. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 17 18 9 20. Yuvamın içine giriyorum. Tekrar 20 zincir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Tekrar 20 zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Yuvamın içine battıktan sonra taban kısmındaki yuvamıza tekrar batıyorum. 1 2 zincir çekip bir sonraki yuvaya batıyorum. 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 Aynı şekilde 10 tane tığ battı yapacaksınız. 10 tığ battıdan sonra tekrardan aynı işlemi başa alacaksınız arkadaşlar. Aynı anlattığım şekilde devam edeceksiniz. Şöyle alt kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi üst kısmını anlatacağım sizlere. Şöyle bakın. Şu şekilde. Şimdi üst kısmını anlatacağım. Hemen geliyorum iplerimi alıp. Hemen şu şekilde yuvamın içine batıyorum. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yuvamın içine battım.
1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar yuvamın içine battım. 3 tane pırpır yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekerek 5 tane pırpır yapıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten kolay bir model. Şu şekilde ilk aramı yaptım. Şimdi diğer arayı yapacağım. Şu şekilde ipimi ilk önce tığıma sabitliyorum. Bakın orta kısmı farklı renkle yapacağım. Şu kenardakini tekrar alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvamın içine batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Hemen ipimi kopardım. 5 tane 5 zincirli pırpır yapmış oldum. Şimdi orta kısmında da krem rengi ipimle yapacağım. Şöyle krem rengi ipimi alalım. Hemen sizlerin de vaktinizi almadan hemen modeli anlatalım. Küçük çiçekli modelleri daha çok istemişsiniz Instagram adresinde arkadaşlar. O yüzden ben de küçük çiçekli modelleri paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Umarım bu modeli de beğenirsiniz. Şöyle hemen orta kısmına battım. 5 zincir çekiyorum. Yuvamın içine battım. 1, 2, 3, 5 yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine batıyorum. 1, 2, 3, pardon 3, 4, 5 yuvamın içine battım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 yuvamın içine batıyorum. Bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. Şimdi diğer kalan yeri de kamera arkası yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar iki tane motifimin çiçeklerini tamamladım ben. Ben 5 pırpırlı yaptım bunu ama isterseniz sizler 4 pırpırlı da 3 pırpırlı da yapabilirsiniz. Bilmiyorum, bu şekilde benim daha çok hoşuma gitti. Şöyle yan şekilde duruyor. Tek renk üzerinden yapabilirsiniz. Tek renk yaparsanız aralarda bir zincir ya da iki zincir çekerek kopartmalı yapmayabilirsiniz. Yani çok fazla oyalayıcı çünkü kopartmalı olunca. Tek renkte iki zincir çekerek ilerlerseniz daha çabuk, daha kolay bitirebilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekildeydi. Umarım ben de sizlere bu modeli net bir şekilde anlatabilmişimdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.
Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.